Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yeni bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir aydır video atmıyorum ya. Sebebini söyleyeyim. Arkadaşlar çünkü benim telefonum kayboldu. Harbiden bir aydır, 1,5 aydır telefonumu bir bulamıyorum ya. Çattım ya. Başka bir cihazdan devam edecektim şeye. O cihazda da bir sıkıntı çıktı. Yapamadım yani. O yüzden bir aydır maalesef hiç video atamıyorum. Ama bundan sonra telefonumu bulduğum için güzelce düzenli video atmaya çalışacağım. Bu arada özür dilerim. Telefonu yanlışlıkla sesine şey yaptım. Ses ayarlarıyla oynadım. Arkadaşlar bugün çok güzel bir içerik var aklımda. Hemen platformu göstereyim. Bir saniye. Ha arkadaşlar şimdi platformu devam ettiriyorum. Yani <laughs> devam ettiriyorum derken devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü konsept şöyle iki tane çark hazırladım arkadaşlar. Hangi karakter ve hangi etkinlik diye. Burada bakın şöyle tıklayayım. Burada bende olan tüm karakterlerin yazdığı bir çark var. Bir de ay, şurada da bir tane tüm etkinlik, ya abi reklam gösterip durma. Burada da tüm etkinliklerin olduğu bir şey var. Nasıl söyleyeyim size? Bir çark var. Bugün ikisini de döndüreceğim. Dur lan şimdi döndürme tabii. Şimdi döndürme. Neyse bunu saymıyoruz tabii. Bugün hepsini döndüreceğim ve buradan çıkan karakter ve çıkan etkinlikle birinci olmaya çalışacağım. Bu arada emeklerimi karşılığında lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 18 abone olduk. Çok teşekkür ederim ama yakın zamanda 20 abone olursak o kadar mutlu olurum ki. Yani aklımda bir içerik var. Aklımda bir içerik var arkadaşlar. 20 abone olursam onu yapacağım. Deli bir içerik. Neyse şimdi oyuna girelim bakalım. Ya da oyuna ne gireceğiz ya? İlk bir çevirelim, başlayalım şimdi de. Şimdi ilk hangi karakter? Döndürüyorum hadi be. Bak Shelly istiyorum veya El Primo istiyorum. Hadi hadi hadi. Abi Poco ya. Poco. Poco ne ya? Neyse Allah'tan arkadaşlar işin güzel yanı Poco düşük seviye. Bir de şimdi hangi etkinliğe katılacağımız için döndürelim. Hadi abi bak hesaplaşma de Allah'ını seviyorsan. Bu arada hesaplaşma fark etmez arkadaşlar. Abi savaş topu değil mi? Yok lan şehir saldırısı mı? Abi ya en sevmediğim etkinliği söyledim. Bu arada arkadaşlar şehir saldırısı deyince aklıma geldi. Bildiğiniz gibi oyuna bir güncelleme geldi. Sizce nasıl oldu? Yani ben bayağı beğendim diyebilirim. Yeni karakteri de yani izlediğime göre bence gayet güzel bir karakter. Neyse şimdi hemen oyuna geçelim bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim oyuna. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettiniz mi? Bakın artık Colt böyle ağzını açıyor. Bir ağzıyla bir işaret falan yapıyor. Şimdi karakterimiz neydi? Karakterimiz Poco'ydu değil mi? Nerede Poco benim? Ha, burada. Poco'yu alıyorum. Düşük seviye dedim de yani 10. rütbeymiş. Neyse. Buradan da süper şehir saldırısını seçiyorum. Zorluk normal. Abi normali bile çok zor ki bunun. Yani ben öbür hesabımdan daha önce oynadım. Bayağı zor arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Yani bana mı zor geliyor? Normalde kolay mı bilmiyorum ama bana bayağı zor geldi. Öldürmesi bayağı zor geldi. Neyse. Şimdi başlayalım. Abi bu arada yani bir şey diyeceğim. 18 abone olduk. Yani kısa sürede. Çok teşekkür ederim ama yani izleyen hiç kimse abone olmuyor arkadaşlar yani. Nasıl söyleyeyim? Sadece 18 kişi olmuş. Kanalın izlenme sayısı 18'i 100, ay 350'yi geçti. Ne 18 bile. 350'yi geçti ama nedense kimse şey yapmıyor yani. Ay internet sorunu oldu, oyun dondu bir an. Kimse abone olmuyor yani. Bakın hepiniz abone olsanız ne güzel hızlıca büyürüz. Cam bastım bilerek çünkü birazdan bana vurur bu. Allah, bunlar sonra bize saldırıyor değil mi öfkelenince? Bak bak şimdi Brock da öldü. Ben kaldım tek. Abi bana gelme, bana gelme. Bana gelme. Oh, kaçtım, son anda kaçtım. Abi niye tek bana geliyorsun? Hadi duvarları kır biraz oğlum. Şaka lan, kırma. Sen kimin duvarını kırıyorsun? Burası bizim, burası İstanbul olsun arkadaşlar. Abi bakın bana mı zor geliyor anlamıyorum ki. Ama çok zor duruyor yani. Bana çok acayip zor geliyor. Tek bana mı geliyor bilmiyorum ama bayağı zor geliyor yani bana. Bu arada arkadaşlar böyle yorumlarda sohbet edebilirsiniz. Mesela atıyorum hatırlarsanız en sonki videoda mıydı? Bir yerde bir videoda söylemiştim. Günübirlik bir soru söyleyeceğim ve o soruyu cevaplayacaksınız gibi. Bugünkü sorum arkadaşlar, bunu yorumlara yazın. Brawl Pass'te kaçıncı seviyedesiniz? Ben 46 seviyeyi bitirdim. Neyse hadi hiç vakit kaybetmeden devam edelim. Şimdi arkadaşlar tekrardan geldim. Hangi karakter çarkını çeviriyorum? Hadi Jackie, Shelly veya El Primo. Hadi. Hadi kardeşim. Zaten bu hesapta çok da iyi karakterlerim yok. Aynı karakter gelirse sayılmıyor bu arada arkadaşlar. Bo mu geldi? El Primo mu? Bo mu El Primo mu? Bo geldi, güzel. Şimdi bir de hangi etkinlikte oynayacağımızı seçelim. Abi ikide bir reklam gösteriyor bu uygulamada. Hadi bakalım çevir. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Ne geldi? Abi ya aynı şeyler çıkınca tekrar çeviriyoruz. Soygun geldi. Tamam güzel. Soygun geldi. Bo ile soygun oynayacağız şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Alıyorum savaşçı Bo'yu. Neredesin Bo? Heh. Şimdi bir de buradan ne çıkmıştı? Soygun değil mi? Soygunu seçiyorum. Giriyorum bakalım. Hadi inşallah birinci oluruz. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. 7-8 dakika yapmaya çalışıyorum arkadaşlar videoları. Sonra yüklenmesi de çok uzun sürmüyor.
Şimdi Allah. Şimdi şöyle. Biz hasar almazsak zaten hasar vermesi kolay. Ama hasar almaması zor işte. Çünkü yani nasıl söyleyeyim? Abi bu ne ya? Böyle oynayan bir insan niye takım arkadaşı veriyorsun ki sen bize? Anlamıyorum. Adam AFK gibi bir şey işte. Git git git. Hayır hayır, ayı vurma, ayı vurma. Ay ya, ona vurma ayı ya. Ay başka gel bana vur da ona vurma. Aha adamlarınkini de bizimki azalttı. Kral kral bizim Brock azalttı adamların şimdi canını. Dur arkadaşlar, bu arada emoji nasıl sizce? Bakın bir tane gülen emoji vereyim. Ah öldüm. Neyse şurada tuzağım var bir tane. Oradan gelmeye çalıştıklarında El Primo yani özellikle. Gelmeye çalıştığında bam diye patlayacak inşallah. Şöyle bir tane buraya koyuyorum ki dediğim gibi El Primo yakın mesafeci olduğu için yakında girmek zorunda. Geldiğinde patlasın bam diye. Bu adam niye böyle? Öl artık. Patla bakayım sen. Çık çık çık. Verebildiğim kadar vereceğim lan hasar. Allah. Ne kadar çok az verdim ya, bu ne? Neyse 67'ye kadar şey yaptık. Bundan sonra pek fazla hasar almamaya bakalım. Abi internet sorunu niye var ya? Bundan sonra pek hasar almamaya bakalım. Çünkü yani evet fark var ama o kadar da fazla yok. Hadi El Primo öl. Bu arada arkadaşlar tekrar dediğim gibi lütfen bu videoyu beğendiyseniz veya kanalımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Abi ya bir 20 abone olamadım ya. Bıktım ya. <laughs> Yani bir saniye. Şu an burada abi kasaya atlayacak değil mi? He mal. <laughs> Bütün kombomu öldü salak. Şimdi şunu şöyle bırak. Sık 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 sık. Arkadaşlar ben bu oyla çok oynayamam normalde ama şu an bir güzel oynayasım tuttu. Abi vurma artık işte. Öl artık ya. Bu onun da sorunu işte. Yani aslında bu onun sorunu değil. Bizim oyunun sorunu. Keşke vururken menzilde olsa. Menzil diyorum ya, şarjörde olsa. Abi adamın canı benimkinin iki katından da fazlaydı. Yine o abi nasıl kaçıyorum ben şu an? Canım 130 lan 130. Dol artık, dol artık. Git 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 git. Hoş geldin surprise. Oha canım 62. Hayır hayır hayır. 10 saniye. Patla. Ha salak kaçtı. Kaçmasaydı var ya aslında. Yani yine kazan. Abi şurada görmüyor musun oyun ya? Oley be. Kazandık arkadaşlar. İşte budur. Abi ya daha fazla yapacaktım da arkadaşlar videonun süresi çok artıyor. Bu konseptten daha fazla istiyorsanız bu video 15 like geçerse bundan çok daha fazla gelecek. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.